Hepinize merhaba. Bugün Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz. Ee, yine aynı e, birinci oyunda gibi üçüncü gece kadar yapacağım. Sonraki gece iki geceyi de başka zaman yapacağım. Burada bak bunların ismi Freddy değil. Toy Freddy, Toy Chica, Toy Bonnie öyle arkadaşlar. Başlıyoruz. beş night. Tamam. Burada maske, burada da şey. Tamam. Rabbi Rabbi Rabbi. Bunda çok şeyler var bak.
Hello, hello. Hey, good job, night five. Um, hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay?
Çok garip.
Uh, from what I understand, the building is on lockdown. Uh, no one is allowed in or out, you know, especially concerning any previous employees. Um, when we get it all sorted out, we may move you to the day shift. A position just became available. Uh, we don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it. Uh, we're gonna try to contact the original restaurant owner.
Oh.
Uh, I think the name of the place was Fredbear's Family Diner or something like that. It was closed for years, though. I doubt we'll be able to track anybody down. Uh, so just get through one more night. Uh, hang in there. Good night.
Nefes al. Arkadaşlar. Evet, ilk jumpscare'imizi yedik ve birazcık ürktüm tabi. Oğlum bu ne kadar zormuş la. Çok garip bu. Ben şimdi bunu ayrıca böyle yapmamız gerekiyor. Burada kim var? Foxy hemen önünde. E, yüzümde maske var. Nasıl anlayamadım ki. Yeniden başla. Neyse yeniden başlıyorum. Çıkabilir.
Uh, hello, hello. Uh, what on earth are you doing there? Uh, didn't you get the memo? Uh, the place is closed down, at least for a while.
Bunu böyle tamam anladım.
Someone used one of the suits.
We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now none of them are acting right. Listen, j- just finish your shift.
Onun yerine böyle tutmamız gerekiyor çünkü o
It's safer than trying to leave in the middle of the night. Uh, we have one more event scheduled for tomorrow, a birthday. You'll be on day shift.
Bonnie de orada arkadaşlar.
Wear your uniform.
Golden Freddy. Arkadaşlar Golden Freddy bir milyonda bir, bir çıkıyor. Oha. Oğlum çok garip lan. Yemin ediyorum Golden Freddy çıktı. Oha. Al. Kapı senin kutunu açmak istemiyorum. Burada bizimkiler var. Bunlar toylar. Toy çıkar. Toy ben işte. Bir dakika. Of yeter daha. Beynim durdu Allah Allah. Oğlum çok garip ya. Çok zor. Yapamıyorum, yapamıyorum. Çok zor. Puppet'ın kutusu şu arkadaşlar. Aha bu kutu kocaman. Önümde bir manyak var.
Çok zor ya. Yeter daha. Tam kapatıyordum. Oğlum olmuyor olmuyor. Çok zor. Kafayı yedirttirdi bu oyun ya. Aa şey, balon boy. Nerede lan? Ya. Ya yine mi sen? Ama yine burada. Balon boy yanında. Ya yeter ya. Arkadaşlar ben bu oyunu F NAF ikiyi bitiremedim. Bir dahakine tekrar deneyeceğim. Hoşça kalın, görüşürüz.